Milletvekili sıfatı taşıyan birisinin devlet katildir demesi, devlet seri cinayetler işliyor demesi, biz bu üslubu nereden biliyoruz? Bunlar silahlı terör örgütlerinin üslubudur. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı e, kullanılan bu üslup silahlı terör örgütleri tarafından kullanılan bir üsluptur. Milletvekili sıfatını taşıyan birisinin bu üslubu kullanması bu ülkenin meşruiyetine inanan herkesin lanetlemesi gereken bir şeydir. Eğer böyle düşünüyorsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurumlarından biri olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ne işi var? Böyle bir ikiyüzlülük, böylesine bir silahlı terör örgütü ağzıyla konuşmak hiçbir şekilde kabul edilebilir bir şey değil. Ha, siz devletin politikalarını eleştirirsiniz. Dünyanın her tarafında devletlerin politikaları eleştiriliyor. Bir memlekette muhalefet varsa, ister bu e, entelektüel açıdan olsun, ister siyasi açıdan olsun, tarih de eleştirilir, siyaset de eleştirilir, tarihteki olaylar da eleştirilir, siyasi uygulamalar da eleştirilir. Ama bir devlete katil demek, o devletin, o devletin millet tarafından verilmiş meşruiyetine saldırı demektir. Türkiye Cumhuriyeti egemen bir devlettir ve meşru bir devlettir. Bu yapılan iş herhangi bir eleştiri değildir. Bu yapılan iş, bu söylenen söz, silahlı terör örgütlerinin üslubuyla Türkiye Büyük Millet Meclisi sıfatı taşıyarak konuşmaktır. Türkiye Büyük Millet Meclisi sıfatı bunu kaldırmaz. Zaten hakkında e, soruşturma açılmış. Ha bir de şu var, eğer doğruysa, biraz evvel siz soru sorarken buna tepki verilmiyor muhalefetten dediniz. Ben buraya gelirken bilgi verildi ama teyit edemedim. Muhalefetten bazılarının da arkadaşımızdır, dostumuzdur, onurumuzdur gibisinden bu açıklamaların üstüne sahiplenme açıklamaları var. Ya bu o, bu şekilde bir yaklaşım kendi partilerinin meşruiyetini tartışmaya açar. Kendi parti siyasetlerinin meşruiyetini tartışmaya açar. Böylesine bir şey olabilir mi? Bugün bir silahlı terör örgütü üyesi konuşsa ne diyecek? Zaten bu şahsın söylediklerini söyleyecek. Bunun ne milletvekilliğiyle ilgisi var, ne muhalefet yapmakla ilgisi var, ne gerçeklerle ilgisi var, ne siyasetle ilgisi var. Bu başka bir misyon. Yargı soruşturmasını açmış, yargı kendi kararını verdikten sonra parti olarak bizim grubumuzun üstüne düşen bir e, vazife olursa biz de bunun gereğini yerine getiririz. Diğer bahsettiğiniz konu zaten biliyorsunuz o iddianame Anayasa Mahkemesi tarafından e, H D P ile ilgili olan e, iade edilmişti. Eksikler var diyerekten eksiklerin tamamlanması için. Zannediyorum o eksiklerin tamamlanmasıyla e, tekrar başlayan bir süreç. Tabii bu belde seçimi E, olduğundan çok fazla bir gündem oldu. AK Parti'nin yani kurulduğundan beri büyük seçim başarıları var. E, pek çok seçim başarısı gerçekleştiği gibi e, bu belde seçimi ortada herhangi bir yerde bir seçim olmadığı için belki bir seçimin olmasıyla birlikte bu çok öne çıktı. Orada biliyorsunuz Cumhur İttifakı tek bir adayla girdi. Partimizin mensubu bir arkadaşımız Cumhur İttifakı'nın adayı olarak girdi. Şimdi dolayısıyla bizim bu kadar seçim başarımız olduğu için biz bu meselenin bazı partiler tarafından gerek sosyal medyada gerek diğer alanlarda seçim öncesinde niye bu kadar büyütüldüğünü de merakla izledik. Yani zannedersiniz beldede yapılan seçim tabii ki çok kıymetli bir beldemiz. Arkadaşlarımız şimdi e, biliyorsunuz e, seçimlerle ilgili olarak e, seçim işleri başkanımız, nerede bir seçimimiz olursa bizim yerel yönetimlerle ilgili olarak yerel yönetimler başkanımız bilgi verirler. Zaten o bilgiler de M Y K'ya veriliyor. Oradaki çalışan arkadaşlarımıza, teşkilatımıza, Cumhur İttifakı'nın bütün yerlerine müteşekkiriz. Buradaki esas soru şu, sorulması gereken soru şu. Yani biz bu beldede seçimi kazanacağız, seçimi kazanacağız. Oradan da iktidara yürüyeceğiz propagandası yapanların aldığı oy ve radikal çarpıcı yenilgi ortada. Dolayısıyla asıl onlara sormak gerekir. Yani hani işte seçime girdiğiniz bir yerde aldığınız oy ortada, hala niye erken seçim istiyorsunuz diye. Çünkü bunu gündeme getiren biz değiliz. Biz pek çok seçime giriyoruz. Bu belde seçimi de e, partinimizin bir disiplini var, bir teşkilat anlayışı var, bir seçim anlayışı var. O çerçevede hazırlıklar yapılarak Cumhur İttifakı'nın birliği, beraberliği çerçevesinde e, girilmiş bir seçim. E, bizim dediğimiz gibi seçimler zamanında yapılacak. Dolayısıyla erken seçim için çok konuşanlara e, o soruların tevcih edilmesinde onların kendi kendilerine sormalarında fayda var diye değerlendiriyorum. Bütün dünyanın kınadığı ve orada sistematik bir şekilde bir e, işte oradaki asker polis eliyle bu çocukların öldürüldüğü net bir tabloyla ortaya çıkmış. Yıllardır İsrail zulmü her tarafta bu şekilde kınanıyor. Biliyorsunuz en son çarpıcı bir olay oldu. İşte daha sağa gözüken Haaretz gazetesi bile o öldürülen çocukların resimlerini koyarak e, bunlar hepimizin diyerekten bir şey attı, bir e, manşet attı ve bu da o İsrail iç siyasetinde bir çalkalanmaya yol açtı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bu şekildeki bir uygulamayla mukayese etmek ya da benzeştirmek, doğrusunu söylemek gerekirse olabilecek en gayri ahlaki yaklaşımlardan, en gayri meşru yaklaşımlardan bir tanesidir. Fakat gerçekten bu, bu bunları söyleyen şahısların, yani parti yönetimlerinin ciddi bir şekilde bunu değerlendirmesi lazım. Bakın, Bir takım tartışmalar yapıldığı zaman hemen haklı olsun, haksız olsun çıkarlar bu arkadaşlar. İşte Cumhuriyeti kuran parti olmaktan bahsederekten tartışmaya buradan girerler. Cumhuriyetin tabii ki bütün kurucu değerlerine hepimiz saygılıyız. Ama madem bu sıfatı kullanıyorsunuz, bu sıfatı kullanan partinizde bir milletvekilinin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bu şekildeki bir zalimane uygulamayla benzeştirmesi karşısında ne söylüyorsunuz ve ne yapacaksınız? Ya da bir milletvekiliniz tut, tut, çıkıp da e, Türkiye Cumhuriyeti'ne seri katil diyen, ahlaksızca bu şekilde konuşan birisine sahip çıktığı zaman ne yapacaksınız, ne söyleyeceksiniz? Nihayetinde hepimiz siyaseti milletin verdiği meşruiyet içinde yapıyoruz. Hepimizin sicil amiri, hepimizin meşruiyetinin kaynağı milletimizdir. Milletin meşruiyet verdiği devlete, milletin meşruiyet verdiği kurumlara bu şekilde saldıracaksınız. O kurumlarda da görev yapacaksınız. Hiçbir ülke, hiçbir millet, hiçbir devlet buna tahammül etmez. Buna, buna tahammül edenin, bunu doğru kabul edenin gerçekten bu ülkenin meşruiyetiyle ilgili, siyasetin temel ahlak değerleriyle ilgili, hatta daha da ötesi temel insani değerlerle ilgili büyük bir problemi var demektir. Yani peki şunu soralım bakalım. Gitsin o Filistinli çocukların annelerine sorsun. O Filistinli çocuklarının babalarına sorsun. Onların yanında Türkiye ile ilgili böyle bir cümle kullanmaya kalksın. Tam tersi ne diyeceklerdir? Bunu, bu sözleri utanç verici sözler olarak reddedip Türkiye Cumhuriyeti mazlumların kimsesidir, kimsesizlerin kimsesidir diyeceklerdir. Utanmadan böyle bir söz söylenebilir mi? Böylesine gayri ahlaki bir yaklaşım olabilir mi? Bu meselelerin milletimizin önünde konuşulması bile gerçekten hicap duymamız gereken bir şey. Ama maalesef bu şekilde konuşuyorlar ve üst üste konuşuyorlar. Defalarca uyarmamıza rağmen konuşuyorlar. Çıktıklarında soruyorsunuz, geçiştiriyorlar. Arkadan bir daha aynı şey geliyor. Bu utanç verici bir şeydir. Bunlar temel siyasetin, devlet hayatının, millet hayatının temel meşruiyet dinamiklerine saldırıdan ibarettir. Kim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bu şekilde bir saldırıda bulunuyorsa bunu milletimize yapılmış kabul ediyoruz ve en şiddetli bir biçimde lanet ediyoruz. Bunlarla ilgili her türlü hukuki ve siyasi mücadeleyi de en güçlü şekilde vereceğiz arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti meşru bir devlettir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti saygın bir devlettir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti milletimizin devletidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti mazlum coğrafyaların umudu olan bir devlettir. Kurtuluş Savaşı'ndan bugüne kadar ölümden kaçan mazlumların sığınağı olan bir devlettir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kimsesiz, kimsesizlerin sığınağı olan bir devlettir. Bu milletin devletidir. Dolayısıyla konuşurken lafın nereye gittiğine biraz dikkat etsinler.
Bizi çocuk katillerle, kendi devletimizi çocuk katillerle benzetmeye çalışanların yaptığı şey eleştiri değildir. Bakın her zaman söylüyorum. Muhalefet eleştiri yapacak, devleti de eleştirecek, kurumları da eleştirecek, uygulamayı da eleştirecek, siyaseti de eleştirecek. Bu demokrasinin bir gereğidir. Eleştiri başka bir şey, sistematik düşmanlık, hasmane yaklaşım başka bir şey. Böyle bir şey olabilir mi? Terör örgütlerinden bazen açık ve net bir şekilde söylüyorum. Terör örgütlerinden duymadığımız lafları bunlardan duyuyoruz. Böyle bir şey olabilir mi? Git bakalım Filistinli çocuklara söyle bakalım bunu. Erdoğan'la ilgili yaptığınız, Cumhurbaşkanımızla ilgili yaptığınız konuşmayı, Türkiye Cumhuriyeti ile ilgili yaptığınız konuşmaları gidin bakalım Filistinlilere söyleyin, Filistinli annelere söyleyin, Filistinli çocuklara söyleyin bakalım size ne diyecekler. Niye o insanlar dünyanın neresinde olursa olsun Myanmar'dan Filistin'e kadar, Balkanlardan Orta Asya'ya kadar nerede bir zulme uğrayan varsa zulme direnirken niye Türkiye Cumhuriyeti bayrağı taşıyor? Bunun bir anlamı var. Bunun tarihsel bir derinliği var.